Hoş geldiniz sevgili takipçilerimiz kanalımıza. Ee, geldik e, İkizler Burcu'na. Bakalım İkizler Burcu yeni yılda ve e, yeni yılın ilk ayında neler yaşayacak? Yani Ocak ayında. Ee, umarım tüm dilekleriniz gerçekleşir. Her şey gönlünüzce olsun. Evet canlarım, kartlarımı karıştırırken ilk defa izleyenler için hatırlatma yapayım. Kanalımıza abone olmayı unutmazsanız e, seviniriz. Ayrıca zil butonunu da aktifleştirmeyi ihmal etmezseniz gelecek olan videolardan haber alırsınız anında. Özel bakımlar yapıyorum. Özel bakım yaptırmak isteyenler F S A Tarot Instagram sayfamdan bana ulaşabilirler. Instagram sayfamın açıklamasını videoların altına bırakıyorum. Oradan bulabilirsiniz. Evet, umarım iyisinizdir. Beni sorarsanız ben de iyi olmaya gayret ediyorum. Evet, iyi izlemeler diliyorum. Bakalım İkizler Burcu. Kılıçların dörtlüsü bir yatak. Ee, sağlığınıza dikkat edin diyor. Stresten uzak durun, biraz dinlenin, sakin olun diyor. Eğer bir sağlık sorununuz varsa biraz kendinize zaman ayırın diyor. Dinlenmeye ihtiyacınız var. Ee, eğer böyle bir şey yoksa da bir belki bir konuyu beklediniz, bir süredir bekliyorsunuz. Bekleme kartıdır da. Ve evet, Ermiş diyor ki sakin ol, sabırlı ol, biraz dinlen, kendine zaman ayır, meditasyon yap. Şu ara dinlenmeye ihtiyacım var, sabırlı ol. Niyetin her neyse gerçekleşecek. Mutlaka olacak. Yani demek ki bir bekleme süreniz var ya da çok beklediniz. Ama artık e, umarım olma zamanı gelmiştir. Ve evet, siz bir hava burcusunuz ve kılıç şövalyesi diyor ki artık bekleme sürem bitti. Her şey hızlı olacak. Silip süpürüyorsunuz ortalığı İkizler Burcu. Kılıç şövalyesi çok hızlı gelişecek ani bir olay. Umarım güzel bir olay olur. Bir şey aniden olup bitecek. Kavga etmemeye dikkat edin. Kazalara dikkat edin. E, trafik kazalarına ya da ev kazalarına karşı dikkatli olun.
Evet, burada değneklerin ikilisi var. Ee, bir şeyleri, bir şeye adım atmışsınız ya da niyetlenmişsiniz. Bekliyorsunuz. Henüz sonucunun ne olacağını bilmiyorsunuz. Ama haberler güzel gelecek niyetinizle alakalı. Ee, evet, burada tılsımların şövalyesi, işi olmayanlar, iş bekleyenler. Bakın iş teklifi geliyor. Tılsımların şövalyesi iyi bir iş ya da bu iş konusunda size yardım edecek iyi bir insan. Eğer bu bir ilişki ise çok iyi bir ilişki, ayakları sağlam yere basan, maddi durumu iyi, güvenilir bir insan. Bu, bu tabii iş e, olabileceği gibi yatırımda, kariyerde olabilir ya da eğitimde iyi bir e, yere geçebilirsiniz. Ve güneş kartı, gerçekten güneşli günler yakın diyor size sevgili ikizler. Sorununuz her neyse mutlaka aydınlanacak. Eğer sağlıkta bir sorun varsa mutlaka iyileşeceksiniz. Yani bu sağlık da olsa, diğer sorunlar da olsa mutlaka düzelme var. Bolluk, bereket, canlılık, her şey güzel olacak diyor. Ve kendinize güveniyorsunuz. Büyücü kartı çıktı. Kendinize güveniyorsunuz. Ben her şeyi yapabilirim. Benim elimden her şey geliyor diyorsunuz. Ki bu böyle e, e, yapacaksınız. Bir anda toparlayamadım. E, haberler geliyor bakın. Değneklerin üçlüsü. Haberler bekliyorsunuz. Haberler gelecek. Çok yakında gelecek ve hızlı hızlı. Bakın hızlı bir gelişme. Arda arda haberleriniz var. Gemiler yanaşmış limana. Her an kapınızı çalabilir. Ve evet, oturmuş hayaller kuruyorsunuz. Bu ara duygusalsınız diyelim. E, rüyalarınız çıkıyor. Bu ara e, haberci rüyalar alabilirsiniz, işaretlere denk gelebilirsiniz. Bunlara çok dikkat edin. Tekrarlanan harfler, rakamlar, nesneler sizin yolunuzu aydınlatmak için gönderilen işaretler. Ve evet, tılsım kraliçesi. Ya kendi işinizi kurmak istiyorsunuz, ya iyi bir kariyer yapmak ya da sağlam bir ilişki kurmak istiyorsunuz. Sağlam e, olsun istiyorsunuz e, hayatınızda her şeyin. Evet, e, olacak diyor eğer bir kariyer, iş, ilişki sağlam olacak. Buna özen gösteriyorsunuz ve biri tarafından da destekleneceksiniz.
Ve kaderiniz değişiyor sevgili ikizler. Bakın kader çarkınız olumluya dönmüş. Artık beklemeler son bulmuş. Gecikmeler son bulmuş. Ee, her şey hızlanacak, merak etmeyin. Mutluluk getirecek yön değişikliği diyor. Ee, ve burada tılsımların ikilisi var. Bir kararsızlık yaşıyorsunuz. Belki ikinci bir iş, yani bir konuda ikilemdesiniz. İki konu var kafanızın içinde, karar veremiyorsunuz. Onun için Ermiş diyor ki sabırlı ol, sakin ol ve ona göre kararını ver. Mutlaka olumlu olacak. Yolun aydınlanacak. Evet, hızlı gelişmeler var demiştim. Kılıç şövalyesi, bir şeyler artık hızlanıyor. Gerçekten hızlanıyor ve sevineceksiniz. Burada büyük bir gelir artışı var. Mutluluk, bolluk var. Ee, iş yapmayı düşünenler, kazancınız artıyor. Bakın, e, bu tabii iş olabileceği gibi ilişki, kariyer, eğitim her neyse mutlaka sizi memnun edecek hızlı gelişmeler var ve e, şu an bakın kazancınız yetmiyor, tılsımların yedilisi, elinizdeki birikimler yetmiyor. Belki yatırım yapacaksınız. Belki ağır giden bir işiniz var, ilişkiniz var ama diyor ki sürpriz gelişmeler olacak bu konuda. Merak etmeyin, güzel güzel haberleriniz gelecek. Ve değnek şövalyesi, e, tılsımların şövalyesi, size bir haber gelecek. Siz bunun için de sabırsızlanıyorsunuz ve bekliyorsunuz. O haber gelecek, merak etmeyin. Yani birisi size mutlaka bir konuda yardım edecek ve güzel gelişmeler var. Güneş kartının üstüne tılsımların dokuzlusu çıktı. Ee, sorununuz neyse dedim mutlaka düzelecek. Güzel gelişmeler, kazancınız artıyor. Belki elinizde yaptığınız bir iş büyük gelir getirecek. Belki iyi bir e, ilişki kıs, e, kısmeti ya da e, işte işsizseniz güzel bir iş, e, geliri yüksek olacak. Sağlıksa mutlaka sağlığınız düzelecek diyor ve fırsatınız, bakın değnek prensi, çok çabuk olacak niyetiniz. Değnek prensi hızlı bir fırsat.
Ve güzel haberler. Bakın değneklerin altılısı. Ee, çok sevineceğiniz bir telefon alabilirsiniz. Mesaj ya da e-mail e, gelebilir. Çünkü haberler e, bakın peş peşe gelecek. Sizi çok mutlu edecek. E, zafer kazanacaksınız adeta. O kadar sevineceksiniz. Ve bir teklif. Bakın e, Kupa Prensi, bekarlar evlilik teklifi alabilirsiniz, ilişki teklifi alabilirsiniz, işi olmayanlar iş teklifi alabilirsiniz. E, kariyerde yükselme olabilir. Yani sizi memnun edecek bir teklif var burada ve e, Tılsım Kraliçesi, işinizi mi beğenmiyorsunuz? İş mi değiştirmek istiyorsunuz? Ee, ya da e, kariyeriniz, kariyerinizi mi değiştirmek istiyorsunuz? Bir kaçış enerjisi var burada. Ee, değişiklik yapmak istiyorsunuz. Belki de tatile çıkmak istiyorsunuz. Ee, bakalım bir gidiş var hayatınızda. Belki de evinizi, yerinizi değiştirmek istiyorsunuz. Aldatılmalara da dikkat edin. Çünkü kılıçların yedilisi e, hırsızlık olabilir, aldatılma olabilir ya da siz alıp başınızı gitmek istiyorsunuz. Ve bakalım enerjiniz ne, ne durumda? Altın tutan erkek, hadi bakalım kazancınız artıyor sevgili ikizler. Yani eğer erkekseniz mutlaka kazancınız, zenginleşiyorsunuz. Bayansanız da eşinizin kazancı yükseliyor, çoğalıyor. Ve bakalım Yunuslarımız ne söylüyor. Bir bilene danış diyor. Daha fazla bilgiye ihtiyaç var. Bu alanda uzman biriyle bağlantı kur diyor. Hadi bakalım, bir konunuz var, halletmeniz gerekiyor. Onun için bilgiye ihtiyaç varmış. Bir uzmana danışın. Evet canlarım. Geldik videomuzun sonuna. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz kanalımıza abone olursanız çok seviniriz. Ayrıca zil butonunu da aktifleştirmeyi unutmazsanız gelecek olan videolardan haber alırsınız.
Ee, özel bakımlar yapıyorum. Özel bakım yaptırmak isteyenler F S A Tarot Instagram sayfamdan bana ulaşabilirler. Ee, Instagram sayfamın açıklamasını videoların altına bırakıyoruz. Oradan bulabilirsiniz. Evet, kendinize çok iyi bakın. Güzel yorumlarınızı ve beğenilerinizi de ihmal etmezseniz, esirgemezseniz sevinirim. Evet canlarım, yeni yıl umarım hepinize sağlık, mutluluk, bolluk, bereket, huzur getirir. Her şeyin gönlünüzce olması dileğiyle bir dahaki ay videolarda buluşmak umuduyla. Sevgiyle kalın, sağlıkla kalın, hoşça kalın.